Bunu yine bizim Yaman yapmış. Bakalım Yaman'ı biraz eleştirelim.
Keyfine yaptım. Bak yazıyor. Just for fun yazıyor.
Just for Fun'ın da hiç umurumda değil abi. Çözülmüş mü? Çözülmüş. Kötü yorum var mı? Yok. Hadi yine iyisin. Kaç yapalım bunu Yaman? altmış dört mü?
Aynen aynen altmış dört en iyisi. yüz yirmi sekiz adamlı yok zaten. seksen adam var.
seksen adam var. altmış dört mü diyorsun? Tamam Yaman ya seç. Can Ozan Harun Tekin. Yakışıklılık mı seçiyoruz? O zaman Harun.
Aynen zaten başlıkta yazıyor.
Tamam. Gökhan Özen, Teoman. Teoman'ın direkt şarkıları geliyor aklıma ya. Ama şarkıdan yargılamıyorsak o zaman ben ikisini de yakışıklı ve yakışıklı bulmuyorum bu arada.
Ama Gökhan Özen'in de mavi gözleri var.
Mavi mi yeşil değil mi oğlum Gökhan Özen'in gözleri?
Yeşil işte.
Oğlum yakışıklılık yakışıklılık çek ya. Yakışıklılık. Teoman karizmatik adam mı?
Evet yani. Bence ben Teoman'ı mesela tip olarak beğeniyorum.
Yok ya. Nasıl ya? İyi hadi sol diyeyim o zaman. Ama Gökhan Özen'i de beğenmiyorum, o yüzden sol diyorum. Başka biri olsaydı Teoman'ı seçmezdim. Aras Bulut İlya İl, İl Reymen. Aras ya. Aras Aras. Direkt Aras. Edis Görgülü, Taner Ölmez.
Yağmur abla kamerayı da ortaya alabilir miyim?
Ha pardon dur. Yani ikisi de bilemedim. Edis'in tarzı falan güzeldi. Yakışıklı dersek Edis alır burayı gibi ya. Taner mi diyorsunuz? Bence Edis. Ben Esmer sevmiyorum. Gerçi Edis de çok şey değil ama. Bir tık daha açık tenli sanki Taner'den.
Edis beyaz bu arada.
Değil mi? Açık tenli. Ama saçları siyah. Sarı mı yaptı bilmiyorum gerçi de. Edis burası ya. F on bir basarım. Onur Tuna, Engin Akyürek. Ben Onur Tuna'yı hiç beğenmiyorum bu arada. Sıfır. Engin Akyürek karizmatik mesela. Ama burada Onur Tuna da karizmatik. Burada chat Onur Tuna der diye düşünüyorum ben. Aa Engin demiş.
E, Engin daha çok tanındık ben yani hem oynadığı diziler vesaire.
Yo Onur Tuna da daha, daha tanıdık. Yağmur senin gözlerinde sıkıntı var ha. Yo.
Ya işte şey zevkler renkler mantığı ya.
Ne alaka?
Yani Yağmur abla esmer sevmiyor.
Gözlerinde sıkıntı olmasa ne alakası var kanka? Ben esmer sevmiyorum. Allah Allah. Ayrıca benim seçimim, benim tercihim. Ne alakası var? Ayrıca
Sen Onur Tuna'yı Yasak Elma'da gördün mü?
evet tanıyorum. Beğenmiyorum adamı. Biliyorum, beğenmiyorum yani. Ne yapayım? O yüzden Engin diyeceğim.
Demir hoş geldin. Teşekkür ederim hostun için. Seveceksin. Sevmeyeceğim. Sokağa çıksam ondan sonra otuz tane bulurum. Buluyorsan bir tane bana da getir Froş. Barış Akarsu, Yiğit Özşener. Hmm. Hmm. Barış Akarsu. Kıvanç var mı lan? Yaman salak mısın sen ya? <laughs> Yaman.
Zaten onu o yüzden açtırdım. <chuckles>
<laughs> Şaka gibi. Çağrı var mı burada? Bizden biri var mı? Onu söyle bana.
Var var.
Gerçekten mi? <laughs> Sen var ya, bak sen çok değişik bir.
Ama yüzde yirmi beş seçilmişim. O da iyi bir şey. <chuckles>
Ve burada acaba bu kim?
Ki ben ünlüyüm bu arada.
Bu kim amına koyayım demiyorlar mı?
Ünlüyüm.
Oğlum ne, nasıl ünlüsün ya Yaman?
yirmi K YouTube abonem vardı iki bin on yedide.
Ya siktir git amına koyayım. Ben ünlüyüm diyor ya bir de. <laughs> Aynen Yaman. Eledim seni bro, kusura bakma. <laughs> İsmail Hacıoğlu, Kenan Doğulu. Ben burada Kenan Doğulu derim. Tarkan, Cem Yılmaz. Yakışıklı kız ya. Tarkan ya. Tarkan. Yakışıklılık diyor. Yakışıklılık. Anıl Piyancı, Kaan Boşnak. Bu zor lan. Dur şimdi. Peki beni aldı bunun. Yaman ne derdin burada?
Kaan Boşnak ya, gözleri direkt beni aldı yani.
Ama Anıl da tatlı çocuk şimdi ya.
Anıl Piyancı bir kilo aldı Yağmur abla.
Ha?
Bir kilo aldı. Baya yani benden daha kilolu görünüyor. Çağrı abiden daha kilolu görünüyor. Bak o kadar söyleyeyim.
Oha lan. Sanki ben Anıl gibi ya. Chat ne diyor? Sol. Anıl. Hepsi Anıl diyor lan. Abla bu saç ne? Tavuk kuşu. Tavuk kuşu değil o, tavus kuşu bu arada. Dodokan. Aklında bulunsun. Ayrıca sana ne? Çakal mı Alper mi? Ben Çakal hiç beğenmiyorum ya, o yüzden Alper diyeceğim. Kemal Can Parlak, Emircan İğrek. Ben sana çok... İnşallah Kıvanç çıkar Yaman. İnşallah Kıvanç çıkar. <laughs> Emir diyor.
Ya var var zaten ya.
K C P.
Ne diyorsunuz lan? Orta aşağıdaki salak Alik.
Anıl'ın son fotoğrafını attım.
Ne?
Anıl'ın son fotoğrafını attım D C'den. Son hali. Daha bir ay önce.
Yo, çok kilo almamış oğlum o kadar.
Ya şişti yüzü ama bir önceki fotoğraf.
Abarttığın kadar değil bence.
Ama yani yüzü çok şişti.
Burada kimi seçeceğiz ya chat?
Normale göre.
Elemelik mi? <laughs> Kemal'i seçelim ya. Kenan İmirzalıoğlu motif. Kenan ya.
Kenan'la.
Direkt Kenan oğlum. Adamın burnu falan kötü ama çok karizmatik duruyor. Yalın mı Mustafa Sandal? Ben Mustafa Sandal'a bu arada aşıktım. Direkt aşıktım yani. Ve benim ilk çocukluk aşkım, bunu her seferinde söylüyorum. Yuvada aşık olmuşum. Çocuğun adı Mustafa'ydı. Benim Mustafa'lara karşı bir takıntım vardı. Mustafa isimdeki herkese aşık oluyordum. Sırf Mustafa Sandal yüzünden galiba. Ha hayır. Yuvadaki çocuk yüzünden Mustafa isimli herkese aşık oluyordum. Mustafa Sandal'ı da çok seviyordum. O yüzden burada Mustafa Sandal diyeceğim. Aya benzer yüreğim. Mami Skywalker hoş geldin. Prime'ını kullandığın için teşekkür ederim. Burak Yörük, Ati iki yüz kırk iki. Burak Yörük. Selam Yağmuş, ben Mustafa. Efe, Efe Uyg... Oha, Engin Altan'la Efe Uygaç. <laughs> Engin Altan ya. Efe. Gökhan Türkmen, Atakan Hoşgören. Gökhan Türkmen Esmer. Atakan'ın, ben bu çocuğu tanımıyorum. Kim bu? Oyuncu mu?
dört bir, dört N bir K'da oynadı.
İzlemedim. Sizce ne chat? Chat'e göre karar vereceğim.
Dizide oynadı.
Gülüşü güzelmiş ama bu çocuğun. Gökhan mı? Gökhan diyorlar. Tamam, Gökhan'ı seçtim. Yoluna taş koydum. Elli. Oğlum bu çocuk şeye benziyor lan. Stranger Things'teki bir tane kız vardı ya. Uma Thurman'ın kızı. Adını hatırlamıyorum şu an. Onun erkek versiyonu bu çocuk. Cemrehan Karakaş. Bu çocuk bana tanıdık geldi bir yerden. Niye? <laughs> Oyuncu olduğu için. Cemre mi?
O da dört N bir K'da oynadı.
Ben izlemedim. Bu da yakmalık bence. Ama bu çocuk tatlıymış gözleri falan. O yüzden bunu seçeceğim. Oğuzhan Koç'u beğenmiyorum. Çağatay Ulusoy, Mert Fırat. Çağatay Ulusoy. Çok beğenmesem de Mabel Matiz. Matız. Mabel Matiz, Burak Özçivit. Tam yemedim bak, tam Türk erkeği değil mi ya Burak Özçivit? Tam ya. Esmer, kara kaş, kara göz. Tam, tam yani. Karizmatik adam ama. Kaan Tangöze, İlyas Yalçıntaş. İlyas. Kerem Bürsin Mavi.
Kerem Bürsin. Mehmet Günsür, Berke Bük. Bu kim?
O da o ekipten.
Tanımıyorum. Mehmet Günsür. Mavi diyor ama simsiyah giy. <laughs> Mustafa Ceceli mi Ben Fero mu? Ben Fero. Katlanarak bro katlan.
Nasıl ya?
Ben Mustafa Ceceli hiç beğenmiyorum oğlum, saçma. Asfa mı Murat Boz mu? Murat Boz. Murat Boz'u ben burada gördüm.
Ah be a- arkadaş.
Baya böyle omuzları geniş, baya yakışıklı bir adam lan. Ekranda görülenden daha yakışıklı bir adam. Mert Demir'i annem çok beğeniyor benim. Beğenmesinin sebebi de kaşlarını babama benzetiyormuş. <laughs> Baba derdi ki, diyor ki bana babanın da gençliği böyle diyor. Kaş kalın kaşları var diyor siyah diyor. O yüzden diyor çok beğeniyorum. <laughs> Ya dedim anne şaka mısın? Ne alaka babamla? <laughs> O yüzden Mert değil. <laughs> Reçkol please. Please bitch. Fırat Albayram, Halit Ergenç. Halit Ergenç e, yaşlandı ya. Ama Halit Ergenç şimdi Fırat abi mi? Halit Ergenç mi? Yakışıklı mı? Fırat abi diyeceğim ya. Fırat abi. Murat Yıldırım, Berkcan Güven. Murat ya.
Murat Yıldırım ya yıl- karizmatik yani.
Karizmatik adam evet. Burak Deniz, Birkan Sokullu. Oo bu zor. Oh shit man, bu zor. Ben bunu Burak Deniz diyeceğim galiba. Burak Deniz'i çünkü canlı gördüm. O kirpikler falan efsane tatlı, efsane güzel ya. Nasıl Birkan diyorsunuz? No, siz yapmayın chat. Oylama açsana ya bana hemen böyle bir saniyelik falan. Sol mu sağ mı? Ama kendi seçimimi yapacağım bu arada. Sizin seçiminizi merak ettiğim için soruyorum. Ben de Birkan'ı çıplak gördüm. Allah Allah. Oğlum ben Burak Deniz'de bir sette denk geldim. Ve gerçekten ya ekranda görünenden çok farklı çoğu. Hepsi öyle. Çoğu öyledir de gerçi. Yani o kirpikleri falan böyle suratı çok tatlı bir adam.
Abla
Ha.
sol çok farklı önde şimdiden yani yirmi fark oy fark attı.
Ha, kısa açtın değil mi? Miyav.
Evet evet bir dakikalık açtım.
Kız olsam ilk Birkan'a. Sen öyle yaparsın <laughs> Ricardo o zaman. Eren Dixon hoş geldin. Selam selam. Şahmeran'da çok iyi olmayabilir evet. Bilmiyorum. Şahmeran'da da iyiydi lan bence. Sol. Burak Deniz. Boy önemli evet. Mustafa Muti ile Ezel. Muti mi Ezel mi? Muti ya. Sina. Mazardoğan.
Çok saçma eşleşmeler geliyor ya. Çok seçme, saçma yani Yaman. Kıvanç var mı bak, emin misin?
Kıvanç gelmedi lan otuz ikide. Aha siktir.
Ya Kıvanç var dedin, yok. Gelecek mi sonrasında?
Var ilk sırada ama otuz iki. Gelmez ya, otuz ikide bitti. altmış dörtte bitti.
Ay sıçayım, Kıvançsız Handsome Turkish Male mi olur?
Ya Sena çıkmadı, ben ne yapayım?
Ya ben niye seni seni seçiyorum ya o zaman?
Ben çıktım. <chuckles>
Burada yeni şeyler eklenmiyor. Seçtiklerim arasından mı seçeceğim ya? Şaka mı?
Değil.
Şaka gibi.
Kadının morali bozuldu ya.
Moralim bozuldu tabii ya. Kıvanç olmaz mı oğlum burada? Hey, hızlı hızlı bitireceğim şimdi ben bunu. Sinir oldum sana.
Ya yapma ekmeğimi yağ sürme ya. <chuckles>
Aras. Teoman mı Nejat İşler mi?
A!
Bu zor bir seçim. Ben burada Nejat İşler derim mesela ama siz Teoman mı diyeceksiniz? Yo, Nejat diyorlar. Nejat? Aa, inan ilk defa chatle aynı fikirdeyim ya. Tamam. Kerem Bürsin mi Engin Altan Düzyatan mı? Engin. Burada ben siz Kerem Bürsin dersiniz diye düşündüm. Herkes Engin diyor. Ben Kerem derdim burada ya. Kerem diyeceğim o yüzden. Kerem Bürsin'in Güneşi Beklerken ki dizide aşık olmuştum ya. Çok iyi. Mehmet Günsür mü Kenan İmirzalıoğlu mu? Oğlum burada nasıl Kıvanç yok ya? Bak şimdi çıldırırım ha.
Kenan kazanacak işte.
Kenan mı kazanacak? Mehmet Günsür yakışıklı bir adam ama ben uzun saç sevmiyorum.
Yani.
Ama bayağı tatlı adam yani.
Simge?
Ne simgesi?
Hani Simge de uzun saç sevmiyordu ya. <chuckles>
Yani alaka yaman ya. Simgeyle beni mi karşılaştırdın gerçekten? Üf. Ne istiyorsun ha? Kenan. Kenan'ın burnu Ali'ye benziyor, o yüzden Kenan mı? Hı. Göz doktoruna git Froş. Çağatay mı Edis mi? Çağatay'ın da en kötü fotoğrafını koymuşsun seçilmesin diye mi? Gökhan Türkmen, Cemrehan Karakaş.
Ya
Gökhan. Kenan Doğulu mu Murat Boz mu? Ne diyorsunuz buna? Aleykümselam U F S A. Ben Esmer hiç sevmem. Murat mı?
Aa, Tarkan'la Barış Akarsu geldi lan.
O!
Dinlettim boynu bük şarkı. Ben de uzun saç hiç sevmiyorum. Vallahi hiç seçmiyorum. Ben burada ben burada Tarkan'ı seçeceğim galiba ya. Ben burada Tarkan'ı seçeceğim. İlyas Yalçıntaş, Anıl Piyancı. Anıl. Ya Kıvanç nasıl yok ya? Murat Yıldırım. Ay. Burak ya. Burak'ın fotoğrafını çok güzel koymuşsun Yaman ya. Ben Burak'ı kesin bir, birinci yapacağım. Of. Ayrıca şey niye yok ya burada?
Sen adamı gerçek hayatta gördün.
Berk Oktay yok. Ondan sonra başka kim vardı? Bir sürü yakışıklı Türk erkeği var ya. Niye yok bunların hiçbiri?
Abla sana çıkmamıştır belki, hani, anladın mı?
Ama sen niye bana o zaman altmış dörtten başlattın?
O
Ben sana sordum yüz yirmi sekiz mi altmış?
seksen adam var çünkü.
seksen adamdan daha fazla adam var Türkiye'de.
seksen adam var.
Bak beni delirtme Yaman.
Ya, daha dün yaptığım listeyi bir onunla uğraşmak çok zor.
Oğlum kendini koymayı düşünüyorsun. Bizimkileri koymayı düşünüyorsun. Niye yok niye? Berk Oktay var mıydı?
Trollüyordum.
Berk Oktay var mı?
<chuckles> Va vardır, vardır.
Berk Oktay bana onu söyle. Yok.
Aradığım ünlüler arasında bulmaya çalışıyorum.
Yokmuş. Vardır dediğinde yok. Burak Yörük. Neyse. Aras mı? Çağatay mı? Hmm. Çağatay diyeceksiniz değil mi burada? Ama ben burada Aras diyeceğim. Tarkan mı Murat Boz mu? Tarkan. Gökhan Türkmen mi Mustafa Sandal mı? Aa, Mustafa Sandal'a bir zamanlar aşıktım. Ne yapacağım şimdi? Bu zor. Gökhan Türkmen Mustafa ya. Bay bay kanka.
Kritik eşleşme.
Nejat İşler mi Kenan İmirzalıoğlu mu? Güzel fotoğrafları. Mustafa Sandal geçiyormuş gibi yapma. Nejat mı diyorsunuz? Öyle bir şey mi vardı lan? Öyle. Aleykümselam Can.
Sene bin dokuz yüz doksan o zamanlar diyor. Şerefsiz. Nejat, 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 Kenan, Kenan, Nejat, Kenan ya. Şimdi yakışıklılığa bakar. Yakışıklılığa çok göreceli bir kavram ya. Ben galiba Nejat diyeceğim. Ben Nejat diyeceğim ya. Nejat İşler. Bence Nejat İşler yakışıklı. Burada bence Kerem Bürsin yakışıklı. Tamam, ben böyle gidersem güzel olur. Burada bence Mert Demir yakışıklı. <laughs> Bu mantıklı. Burada bence Burak Deniz.
Al.
Burak Deniz ya burada. Burak Deniz. Burak Deniz'i Mustafa Sandal Burak Deniz. Ben Burak Deniz'i birinci yaptım galiba. Nejat İşler mi Kerem Bürsin mi? Ee, burada Nejat İşler diyeceğim. Bence daha yakışıklı olmayabilir. Burada
Oo.
ah Merve yeşil gözlü Tarkan ama ya Tarkan değil. Aras mı Mert Demir mi? Aras. Burak Deniz mi Tarkan mı? Burak Deniz. Aras'la Burak Deniz kalacak galiba, şu an onu düşündüm. Nejat İşler mi? Aras Bulut. Of.
Bence Aras ya. Nejat abim saygılar, hürmetler. Ama Aras.
Düşünüyorum bir dakika. Ülke maç gibi bir adam varken bu işi yapmak gereksiz son derece. Değil mi? Bence de. Kıvanç elenmedi. Kıvanç gelmedi çünkü. Ee, Aras diyeyim. Burak Deniz mi Aras mı? Burak Deniz. Ya ama niye gelmedi Kıvanç? Bana bunu hemen açıklaman lazım.
Ne bileyim li- bu listenin boklu. Ne yapayım yani? Ben mi seçmiyorum ki? Keşke ben seçsem.
Baksana.
Bak Kıvanç birinci.
Oy.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşürüz.